Organizasyonları iyiydi. Ama
<laughs> Oo, horozun kafasını kestik.
bugün Denizlispor'un on dört takım vardı.
Ee, Altı Saray zaten altımızdaydı.
Topu sana bıraktığında
Onu bir altımıza aldık.
oyun pratiği edebilir miyiz?
Ee, ondan sonra tüm Fenerbahçeli arkadaşlarımın hepsini Kadıköy'de ee, çok şükür maçımızı kazandık.
Belki şuna varıyoruz. Ve bu takımlar genelde rakibe bırakıyor.
Allah'a şükür şampiyonluğa bir adım daha yaklaştık.
Top sana kaldığında
Ee, rahat olun. İnşallah Allah'ın izniyle Sekiz Taş e, Kargalar bir birkaç maç daha kaybederler de ya sezon sonu şampiyon biz olalım ya.
Muhtemelen de bizi seyrediyor. Artık bugün
Yani hedef yirmi dokuz dedik ama bekliyoruz ya.
bu fark yoktu ki doğru.
beş yıldız değil, milyon tane yıldız Fenerbahçe'ye kurban olsun. Biz zaten forma için, arama için seviyoruz Fenerbahçe'yi. Biz yıldız için sevmiyoruz. Ben bazı Altısaraylılar tanıyorum. Hepsi yıldız verilecek diye Fenerbahçe'ye çok üzgün, üzgünler. Saldırıyorlar. İstediği kadar saldırsınlar. Yaşasın Fenerbahçe, en büyük Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe.
Denizlispor maçını kazanamadı.